Hayal Ailesi.
Aa, mesaj geldi. La la la. Kıymada indirim varmış. Aa! Ah, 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 ah. Ne oldu öyle? Ne çarptı bana? Eyvah, kaza yaptım. Ay beyefendi iyi misiniz? Ay bir anda çıktınız önüme, görmedim, kusura bakmayın. Ee... Hemen hemen bir ambulans çağırıyorum. Hayal Hastanesi acil durum hattı. Evet, trafik kazası. Hı hı, motor sürücüsü. Hemen bir ekip gönderiyorum. Ne olduğunu anlamadım memur bey. Bir anda önüme çıktı.
Ambulans da geldi işte. Tamam, biz de şimdi evrakları hazırlayıp tutanak tutalım.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Sakin olalım lütfen. Şimdi hiç hareket etmiyoruz. Şu motordan ilk önce sizi bir yavaşça kurtaralım. Bir saniye. Hop. Memur bey, şu motoru alır mısınız? <laughs> Tamam. Şimdi etrafın güvenliğini sağlamak için şu dubaları yerleştirelim. Aa. Şimdi yavaşça kaskınızı çıkartıyorum. Hı hı. Sanırım boynunuz acıyor. Size hemen bir boyunluk takmam gerek. Eh, tamamdır. Daha iyisiniz değil mi? Hı hı. Tamam. Tansiyon normal. Hı hı. Travma belirtisi yok. <laughs> Adınız nedir?
Koca ayı.
Harika, bilinç açık. Sizi şimdi yavaşça sedyeye alacağım, tamam mı? Evet. Bir, iki, üç. <laughs> Çok harika gidiyorsunuz, muhteşem. Şimdi genel durumunuz iyi görünüyor. Fakat yine de daha da detaylı kontrol olmanız için hastaneye bir doktora görünmeniz gerek. Şimdi sizi ambulansa alalım. Hop. İşte böyle tam olarak anlattığım gibi oldu memur bey.
Hanımefendi, böyle bir durumda hatanın yüzde yüzünü size vermek durumundayız. Çünkü araç kullanırken telefona baktığınız için öndeki sürücüyü görmemişsiniz.
Oh, şey kıyma indirimi olunca tabii ben <laughs> haklısınız.
Araç kullanırken telefona bakmıyoruz. Dikkatli oluyoruz, kurallara uyuyoruz.
Haklısınız. Doktor Ayşe Hanım, bilinç açık, hayati değerler normal. Ee, zaten kaza esnasında maktulün kafasında kask varmış.
Hı hı.
Baştan bir darbe yok ama boyunda yüksek oranda hassasiyet olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Ee, bu kadar efendim.
Tamamdır. Geçmiş olsun Koca Ayı Bey. Biz gerisini hallederiz A T T Ümit. Teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin efendim.
Ben iyiyim iyiyim, bir şeyim yok, sadece boynum hafif ağrıyor.
Evet.
Gideyim ben.
Olur mu? Olur mu? Trafik kazası geçirdiniz. Sizi bir gece burada gözetim altında tutmamız gerekiyor. Şimdi tüm vücut taramaya sokacağız sizi. Evet, taramaya alabiliriz şimdi. Tüm vücut taramasına. Hareket etmeyin.
Hı, tamam. E, burnum takıldı, pardon. Teşekkürler.
Evet, hareket etmeyin lütfen.
Hı hı.
Evet, bakıyorum. Ayaklar. Tamam. Bel, karın boğaz. Evet, kollarda da bir şey yok. Kafada gayet iyi görünüyor. Güzel. Herhangi bir yerinizde kırık yok Koca Ayı Bey. Kaskınızı taktığınız için de kafanız ciddi bir darbe almamış.
Doktor hanım, birazcık boynum neden ağrıyor o zaman?
Çarpmanın etkisiyle kaslarınız zedelenmiş olabilir. İsterseniz boyunluğu bir süre daha kullanmaya devam edebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. Tamam o zaman ben artık gidebilir miyim?
Şöyle yapalım. Aslında sizi gözetim altında tutmamız gerekir ama kendinizi iyi hissediyorsunuz. Eğer herhangi bir sorun ile karşılaşırsanız lütfen hastaneye tekrar gelin. Kusma olabilir, ağrı olabilir. O zaman gerekli müdahaleyi yaparız.
Tamam o zaman hemen ambulans çağıracağım tekrar. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Kolay gelsin.
Geçmiş olsun.